İnternete dağıt.
Ne düşünüyorsunuz yapılan çalışmayı?
İnter Çok güzel, alkışlıyorum. Kaymakam, pazarın ileri gelenleri, emniyet müdürü çok güzel iş yaptı. Bu işleri yapmaya devam etsinler. Çok güzel. Pazarı güzel daraltıyorlar, devam etsinler.
Evet, halkın tepkisi.
Buraya çekiyorsun abi, tamam mı? Buraya zilliği gösteriyorsun.
Enişte ne yapıyor? Abone abone biraz çift tarafa bak, abone bak, abone
Bu, bu, bu ne terbiyesizlik ya? Böyle bir şey var mı ya? Bu ne terbiyesizlik ya? Birileri para kazanacak diye bu ne terbiyesizlik ya? Bu terbiyesizlikten başka bir şey değil ya. Birileri para kazanacak diye bu ne terbiyesizlik ya? Böyle bir yol mu olur ya?
Ne oldu? Kalkın şöyle lan. Sağ olsun belediye güzel bir yol yaptı. Biz de verdik ona lan. Abone kalsın sabah. Kaldırma kaldırma dursun abone.